Şöyle yapıyoruz. Kaybolmaya yüz tutmuş geleneksel yöresel yemekleri
Yöresel yemekleri gün yüzüne çıkarıp tanıtıyoruz.
Evet.
Müsaade eder misiniz?
Biz de isim burada işlere, değil mi?
Evet, sen şöyle gel.
Burada bu kuşbaşı mı?
Şöyle.
Çöp şiş.
O ciğer Sayın Valim.
Bu güzel.
Evet.
Şöyle ciğeri gösteriyoruz. Senin gibi yapamıyorum ya.
Mehmet abi şöyle.
Şöyle şekilde herhalde. Şefimiz Ramazan Bingöl'le birlikteyiz. Hemşerimiz, Birecikli hemşerimiz. Sembol Ocakbaşı'ndayız. Şimdi burada ilimizde 19 lezzet mekanı, lezzet durağı belirlendi. Buralarda da 49 menü oluşturuldu. Amaç yöresel lezzetlerin, eşsiz tatların yaşatılması ve restoranlarımızda sürekli olarak bu menülerin artık çıkarılıyor olacağı. Sadece ciğere, sadece kuşbaşına değil, kebaba değil, asıl Urfa'nın geleneksel yemeklerini, tencere tava yemeklerini, gizli hazinelerini de bu festival sayesinde gün yüzüne çıkarmış oluyoruz.
Geleneksel yemeklerine.
Ben teşekkür ediyorum Urfa'mızın gastronomisine. Bundan sonra asıl değer katacak olan çalışmalara imza atacağız birlikte şefimizle. Bu çalışmanın da vesilesi, başlangıcı bu festival oldu. Bu eşsiz lezzetleri tatmak için bütün Türkiye'yi, hatta bütün dünyayı Urfa'ya davet ediyoruz.
Ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Ben bu toprakların bir evladıyım. Buralarda doğdum. Tabii ki geçmiş bütün yöneticilerimizden Allah razı olsun. Hepsi bir taşın üstüne taş koydu. Ama Sayın Valim çok farklı bir taş koydu. Tarihe not düşsün diye söylüyorum. Sayın Valimin öncülüğünde inşallah Şanlıurfa mutfağı devrim niteliğinde işler yapıyor ve yapacak. Sayın Valimin nezdinde tüm şehrin yöneticilerine teşekkür ediyorum.
İlk direniş hareketinin 12'ler hareketinin.
Evet, başlatalım.
Buyurun Sayın Genel Müdür.
Lahmacun, lebeni var. Soğan salatamız var. Çoban salatamız var. Şunu alalım. Evet. Patlıcanlı kebabımız, fıstıklı kebap, ciğer kebabı olmazsa olmazımız. Çiğ köftemiz var, ağzı açık var, ağzı yumuk var, içli köftemiz var. Yürek, kuzu şişimiz acısız, kuzu şişimiz acılı. Bir de Urfa kıyma kebabımız var. Domatesli yani frenkli kebap dediğimiz Urfa'ya has kebabımız var.
Bu zamanında da böyle bir güzellik yok değil mi?
Kesinlikle bu tarifsiz bir tat. Ancak bunu Urfa'ya gelerek tadabilirsiniz. Başka yerlerde de yapılıyorsa da orijinali burada.